Dinozorlar Şehri. Bir zamanlar gökyüzü pamuk gibi bulutlarla kaplı yemyeşil vadilerin arasında gizlenmiş bir şehir vardı. Dinozorlar Şehri. Bu şehirde uçan, zıplayan, dans eden, hatta şarkı söyleyen dinozorlar yaşardı. Her biri farklı renkte, farklı boyda ama aynı kalpteydi. Sevgi dolu ve meraklı. Güneş dinozorlar şehrine gülümsediğinde minik Tino adında bir yavru dinozor uyanır. Tino'nun sırtında mavi benekler, kuyruğunda sarı yıldızlar vardır. Bugün özel bir gün. Hayal festivali başlıyor. Tino annesine seslenir. Anne, hayal balonumu şişirebilir miyiz? Annesi gülümseyerek cevap verir. Tabii ki Tino, ama önce hayalini söylemelisin. Çünkü bu balon senin hayalini gökyüzüne taşır. Ben uçmak istiyorum. Kuşlar gibi bulutlara dokunmak istiyorum. Şehir meydanında her dinozor kendi hayalinin balonları fısıldar. Kimi yıldızlara gitmek ister, kimi deniz altında yüzmek. Balonlar renklenir, büyür ve gökyüzüne doğru süzülür. Tino'nun balonu mavi ve sarı renkte parıldar. Tam o sırada Profesör Dıt Dıt gelir. O şehrin en bilge dinozorudur. Gözlüğünü düzeltip Tino'ya bakar. Uçmak mı istiyorsun? O zaman seni rüzgar tepesine götürmeliyim. Profesör Dıt Dıt rüzgarla dans eden yaprakların arasından geçerek tepeye varırlar. Orada eski bir uçan dinozor kanadı vardır. Efsaneye göre bu kanat bir zamanlar Pteronella adında cesur bir dinozora aitti. Tino kanadı takar, gözlerini kapatır ve rüzgara güvenir. Birden havalanır. Uçuyorum, gerçekten uçuyorum diye bağırır. Gökyüzünde Tino'nun balonu onu karşılar. Eğer dinozorların hayal balonları da etrafında süzülür. Biri hayalin peşinde, Tino gökyüzünde bir şarkı söyler. Hayal kur, kanat tak, gökyüzü seni saklar. Sevgiyle uç, cesaretle bak, dinozorlar şehri hep yanında. Hayal kur, kanat tak, gökyüzü seni saklar. Sevgiyle uç, cesaretle bak, dinozorlar şehri hep yanında. Tino yere indiğinde tüm şehir onu alkışlar. Hayalini gerçekleştiren ilk yavru dinozor olmuştur. Profesör Dıt Dıt ona bir hediye verir. Bu senin cesaret madalyan. Ama unutma, en büyük ödül hayal kurabilmektir.